Bilgisayardaki Tur Rehberimiz Engin Albayrak, m e albayrak et gmail nokta com. Görme engelli olmayanlar bilgisayarı genellikle ekrandan ibaretmiş gibi algılıyorlar. Görme engellileri yakından tanımayan birine sizce körler bilgisayar kullanabilir mi diye sorduğunuzda alacağınız yanıt büyük olasılıkla nasıl kullansınlar, ekranı göremezler ki şeklinde olacaktır. Sahi biz körler nasıl kullanıyoruz bilgisayarı? Ekran okuyucu yardımıyla. Peki nedir bu ekran okuyucu? Bu sayıda biraz bu konuyu yazmak, merak eden görenler için konuya açıklık getirmek istiyorum. Körlerin gören bir rehber yardımıyla bir caddede nasıl ilerlediğini yakından izlediniz mi? Kör, rehberinin sağ ya da sol dirseğini eliyle düzgün biçimde kavrayarak yarım adım gerisinden yürür. Böylece yürüyüş sırasında rehberin kendisine vereceği işaretleri ve beden hareketlerini yakından izleyerek yoldaki çeşitli engellerden zamanında haberdar olur. Tabi rehber bu engelleri, zemin değişikliklerini, giriş ve çıkışları ve benzeri durumları konuşarak da anlatır. Eğer rehber bu işi iyi yapan biri ise yürürken önünden geçmekte oldukları mekanlar, sokak tabelaları, yürüyüş sırasında çevrede olup biten olaylar, rastladıkları ilginç durumlar hakkında da körü bilgilendirebilir. Körlerin bilgisayar kullanabilmeleri için de böyle bir rehberin yardımı gereklidir. İşte o rehber ekran okuyucu programlardır. Ekran okuyucular kör kullanıcıların klavye, fare ya da dokunmatik imleç yardımıyla geldikleri noktayı onlara tanımlayarak istedikleri nesneyi etkinleştirmelerini sağlar. Bu tümceden anlaşıldığı gibi, örneğin başlat düğmesinin üzerine gelindiğinde ekran okuyucu yalnızca başlat yazısını okumakla kalmaz, o nesnenin bir düğme olduğunu da bildirir. Dahası kullanıcı istiyorsa düğmeyi etkinleştirmek için ne yapılması gerektiğini de bildirebilir. Aslında tüm bu özellikler ve fazlası düşünüldüğünde ekran okuyucuyu bir tur rehberine benzetmek daha doğru olabilir. Gören bir bilgisayar kullanıcısı bilgisayar ekranının tamamına aynı anda hakimdir. Ekranı bir bakışta tarayarak tıklamak istediği nesneyi belirler ve fareyi doğrudan oraya götürerek tıklamayı gerçekleştirebilir. Kör bir kullanıcı ise yalnızca odaklandığı noktayı bilir. O noktanın biraz gerisinde, ilerisinde, altında veya üstünde ne olduğunu o anda bilemez. Klavyedeki çeşitli dolaşım tuşları yardımıyla bulunduğu bölgenin tamamını keşfetmesi gerekir. Ekran okuyucular bu keşfi kolaylaştıran çeşitli ek kısa yol tuşları ve inceleme araçları da sunar. Şimdi de yukarıda sözünü ettiğimiz rehber kişinin rehberlik ettiği kör ile aynı dili konuşamadığını varsayalım. Bu durumda rehberimiz kör ile yürürken karşılaştıkları engelleri köre tanımlayabilmek için ya beden hareketlerini daha yoğun biçimde kullanmak zorunda kalacak ya da yanlarında bir çevirmen bulunacak. Ülkemizde kör kullanıcılar kullandıkları ekran okuyucularla bu sorunu yaşıyor. Çünkü ekran okuyucularla birlikte Türkçe bir ses hazır olarak gelmiyor ne yazık ki.
Bu konuyu biraz daha açarsak, ekran okuyucu dediğimiz programların temel görevi, ekranda olup bitenleri tanımlayan çeşitli ipuçları ve öneriler sunan metinler hazırlamak, ekrandaki çeşitli nesneleri bulmayı ve kullanmayı kolaylaştıran araçlar sunmaktır. Ancak hazırlanan bu metinlerin kullanıcıya hangi yoldan ulaştırılacağı sorunu ayrı bir yazılım geliştirme süreci gerektirdiğinden ekran okuyucuların yapımcıları bu konularda farklı firmaların hazırladıkları veya işletim sisteminin içinde zaten bulunan uygulama ve araçlardan yararlanmayı yeğliyorlar. Ekran okuyucular ürettikleri çıktıları genellikle Braille kabartma yazı ekranı ya da T T S metinden sese motorları üzerinden kullanıcıya ulaştırıyorlar. Braille ekranları oldukça pahalı donanımlar olduğundan ülkemizdeki körler arasında yaygın olarak kullanılmıyor. T T S motorları arasında ücretsiz olan ya da yalnızca bir ekran okuyucuyla kullanılacak biçimde ücretsiz olarak sunulan uygulamalar olduğu gibi satın alınarak kullanılabilen ürünler de bulunabiliyor. Yaygın olarak kullandığımız Windows işletim sistemi ile birlikte gelen bir iki ses motoru arasında Türkçe bulunmadığından piyasadaki ürünler arasından Türkçe ses desteği sunanları bulup edinmek ve kullanmak biz kullanıcılara kalıyor. Aslında Windows işletim sistemi içerisinde bir ekran okuyucu da bulunuyor. Ancak Narrator adlı bu uygulama körlerin en düşük gereksinimlerini bile karşılamaktan oldukça uzak olduğundan hemen hemen hiç kullanılmıyor. Ülkemizde en yaygın olarak kullanılan ekran okuyucular arasında JAWS for Windows, Windows Eyes ve N V D A sayılabilir. Bu uygulamalardan ilk ikisi yaklaşık bin iki bin T L arasındaki fiyatlarda satışa sunuluyor. N V D A ise ücretsiz olarak edinilebiliyor. Türkçe desteği sunan T T S uygulamaları arasında ülkemizde üretilen Sestek T T S ürünleri kullanılabilir. Fiyatı yaklaşık dört yüz Türk Lirası. Bunun dışında Vocalizer, Acapella ve Loquendo firmalarının sunduğu Türkçe T T S ürünleri de yaklaşık aynı fiyatlarla edinilebilir. Vocalizer firmasının JAWS adlı ekran okuyucu ile kullanılabilen ücretsiz T T S ürünleri de bulunuyor. Yine Vocalizer tarafından N V D A ile birlikte kullanılan bir T T S eklentisi de düşük bir ücretle edinilebilir. Bu ücretin büyük bir kısmı ücretsiz olarak geliştirilip dağıtılan N V D A ekran okuyucusunun desteklenmesi için kullanılıyor. Kısaca toparlamak gerekirse ekran okuyucu programları körlerin bilgisayarı görenler kadar rahat kullanabilmeleri için geliştirilen yazılımlardır ve bu uygulamalar sayesinde artık körler bilgisayarla resim yapma dışında birçok şey yapabilecek olanaklara sahip. Yalnız bu durumun bir koşulu daha var. Bilgisayarlarımızda kullanmakta olduğumuz her türlü uygulamanın, internetteki her web sayfasının erişilebilirlik ölçütlerine uyularak hazırlanması gerekiyor. Günümüzde yazılım ve web sitesi üretmek amacıyla kullanılan tüm sistemler bu ölçütleri karşılayacak olanakları ve araçları sunuyor.
Yazılım ve web sitesi üreticilerinin tek yapmaları gereken bu konuda biraz duyarlı davranarak çalışmaları sırasında bu olanakları değerlendirmek. Bilgisayarlarımızdaki tur rehberlerimiz her geçen gün kendilerini daha da geliştirerek körlerin bilgisayar kullanmalarını daha da kolay hale getiriyorlar. Yazılım ve web sitesi üreticileri de gereken dikkat ve özeni gösterdiklerinde körler bir gün bilgisayarla resim bile yapabilir duruma geleceklerdir. O günlerin çabuk gelmesini dileyerek yazımı sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.